Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi arkadaşlar, siz yayıncısınız, gazetecisiniz. Haber hazırlarken sizin için gündem çok önemli. Ehemmiyet ifade eden, önem ifade eden gelişmeleri mutlaka ama mutlaka satırlarınıza, ekranlarınıza yansıtıyorsunuz. Ama önem ifade etmesi için de gelişmeleri takip etmeniz lazım. Ben sizin yaptığınız çalışmaları biliyorum, gayretlerinizi biliyorum. Bu niye söyledim biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun iz düşümü siyasette de yaşanıyor. Siyasette insanlar, özellikle dirijan pozisyonu alanlar, lider pozisyonu alanlar ne konuşacağım bugün diye düşünüyorlar. Ve eğer bir birikimi yoksa, ülkeye ait, efendim yaşadığı hayata ait aktaracağı bir şey yoksa bu sefer eskilerin ifadesiyle malayani ile uğraşıyorlar. Malayani ne demek? Boş şey demek. Lüzumsuz şey demek. Bakın bir lüzumsuz şey. Bugün sabahleyin Sayın Kılıçdaroğlu tweet atmış. Bir video çekmiş, tweet atmış. Işıktan rahatsız olanlar diye bir niteleme yapmış. Kime? Bize. Neden dolayı? Yaz saati uygulamasını tenkit ediyor. İnsanlar karanlıkta işe gidiyor filan diye böyle bir yaklaşım koymuş, böyle bir tenkit getirmiş. Dedim ya, projesi yok, birikimi yok, söyleyeceği bir şey yok. Şimdi işi oraya getirmiş. Oysa arkadaşlar, ben daha önce şu kürsüde Amerika Birleşik Devletleri'nin yaz saati uygulamasını sürekli kılabilmek için bir çaba içerisinde olduğunu, 22 Mart 2022 tarihi itibariyle, 22 Mart'ta hatırladığım kadarıyla 22 Mart 2022 tarihinde yaz saati uygulamasına geçmişler. Bunun sürekli kılınması gerektiğinde bir kanaat oluşturmuşlar ve yaz saati uygulamasıyla beraber yaklaşık 9 milyar kilowatt saatlik bir enerji tasarrufunda bulunmuşlar. Bundan dolayı da Türkiye'yi örnek almışlar diye ben not düşmüştüm. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri yaz saati uygulamasından dolayı Türkiye'yi örnek alırken Türkiye'de ben iktidar olmak istiyorum, ben hükümet olmak istiyorum, ben ülkeyi yönetmek istiyorum diyen bir zat-ı muhterem ne yapıyor? Yaz saati uygulamasını tenkit ediyor ve oradan aklı sıra efendim muhalefet yapmaya çalışıyor. Ya bu uygulamayla biz kazançlı bir haldeyiz. Ne kadar tasarrufumuz var? Bunu görmüyor musun sen ya? Bunu dünya takip ediyor, dünya onaylıyor. Sen kalkmışsın, ucuz siyaset yapıyorsun. Niye? Dedim ya, yoktur bir şeyleri arkadaşlar. Hep söylüyoruz. Bunlarda proje yok. Bunlarda asla efendim ileriye dönük ülkemiz ne yapabilir, nasıl ülkemiz gelişir, bu noktada biz ne yapabiliriz? Böyle bir gayreleri yok. Böyle bir endişeleri yok. Onun için de işi bu noktaya getiriyorlar. Bakın arkadaşlar, şimdi bunlar Anayasa değişiklik tasarısı yapmışlar. Kendilerine göre altılı masa bir çalışma yapmış ve ortaya çıkmışlar. Tabii tafsilatıyla incelemek lazım, ayrıntıya girmek lazım ama <clears throat> ben de sizin gibi bir gazeteci kökenli olmam hasebiyle hemen dikkatimi çeken iki madde var. Paylaşmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Değişiklik öngördükleri iki madde. Nedir bu? 30. madde arkadaşlar. 30. maddeyi mülga haline, yani yürürlükten kaldırır hale gelmişler kendi çalışmalarıyla. Ne diyor 30. madde? Aynen şunu söylüyor. Kanuna uygun şekilde basın işletmesi olarak kurulan basım evi ve eklentileriyle basın araçları suç aleti olduğu gerekçesiyle zapt ve müsaade edilemez veya işletilmekten alıkonulamaz. Yani şu an cari olan madde bu. Yani ne diyor arkadaşlar? Sizin elinizde şu anki kamera, bu çalışmaktan alıkonulamaz hükmü var anayasa maddesinde, 30. maddede. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Basın araçları suç aleti olduğu gerekçesiyle zapt ve müsaade edilemez veya işletilmekten alıkonulamaz. Bu kadar açık bir anayasa hükmünü kaldırıyoruz diyor. Yani basın araçlarına el konulabilir anlamına gelecek bir çalışma yapmışlar. Ve ardından bununla ilgili ne diyorlar? Biz özgürlük getiriyoruz. Biz demokrasi getiriyoruz. Biz hürriyet getiriyoruz. Bir başka madde arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Yine efendim anayasanın 32. maddesi. Düzeltme ve cevap hakkı. Bakın arkadaşlar, düzeltme ve cevap hakkı. Bu hepimizi ilgilendiriyor, herkesi. Orada cari olan anlayış ne şu andaki anayasadaki hüküm ne? Aynen şöyle. Düzeltme ve cevap hakkı ancak kişilerin haysiyet ve şereflerine dokunulması veya kendileriyle ilgili gerçeğe aykırı yayınlar yapılması hallerinde tanınır veya kanunla düzenlenir. Düzeltme ve cevap yayınlanmazsa yayınlanmamasının gerekip gerekmediğine hakim tarafından ilgilinin müracaat tarihinden itibaren en geç 7 gün içerisinde karar verilir. Yani benimle ilgili olumsuz bir haber yapılmış. Ben müracaat etmişim gazeteye, ilgiliye, bunu düzelt demişim, düzeltmemiş. Bunun üzerine mahkemeye gitmişim. Hakim ne yapması lazım anayasaya göre? Hakim en geç 7 gün içerisinde bununla ilgili karar vermesi lazım diyor. Anayasa hükmü. Peki bunların getirdiği değişiklik metninde ne var? Tekliflerinde Düzeltme ve cevap hakkı ancak kişilerin şöhret ve haklarına dokunulması hallerinde tanınır. Ne demek bu ya? Ne demek ya? Ne şöhreti ya? Yani şöhret ve haklarına ne demek? Kişi, insanız, toplumda yaşıyoruz, hep beraber yaşıyoruz. Ben milletvekiliyim, bir başkası hiç milletvekili değil. Ve efendim bir iş adamı yahut da bir yerde memur. Yani ben ondan şöhretliyim, o zaman benim için tanınır ama onun için tanınmaz hükmü mü var? Böyle bir şey mi olabilir? Tanıdıkları, düzenledikleri efendim öneriye, teklife bakar mısınız? Düzeltme ve cevap yayınlanmazsa diyor, yayınlanmamasının gerekip gerekmediğine hakim tarafından ilgilinin müracaat tarihinden itibaren en geç 48 saat içerisinde karar verilir diyor. Ama burada önemli bir şey söylüyor bakın. Ne diyor? Bunun diyor şöhret ve haklarına dokunulması hallerinde diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Benim izzeti nefsime dokunuluyorsa, benim efendim şerefime, haysiyetime dokunuyorsa bunun düzeltilmesi lazım. Ötesi yok ki. Mevcut anayasada böyle bir hüküm var. Bunu kaldırıyor, şöhretli mi değil mi? Buna bakarım diyor. Bakın, yani şöhret ve haklarına dokunulması durumunda. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Düzenleme yapıyorlar ama düzenlemenin içeriğinde aslında demokratik vasatı engelleyici hükümler var. İşte biraz önce söyledim. Basın yayın kurumlarının kullandıkları araçlarla ilgili müsaade edilir edilemez hükmüne varıncaya kadar. Cevap hakkının, düzeltme hakkının verilmesine varıncaya kadar çok absürt, çok saçma teklifler getirmişler. Dolayısıyla ne yaptıklarını bilmiyorlar. Yani yaz saati uygulamasında söylediği şey Sayın Kılıçdaroğlu'nun anayasa değişiklik metinlerinde söyledikleri şey. Sadece iki tane örnek veriyorum. Ve bunların arkadaşlar yalanla, iftirayla, dedikoduyla yürüdüklerine dair hep burada kayıt düşüyorum ya. Bir şey söyleyeceğim. Bizim İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde grup başkanımız efendim açıklamalar yaptı dün. Yaptığı açıklamalarda şöyle bir not düşüyor. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi 51 defa borçlanma hakkı istemiş bizden. 51 defa. 50'sine onay vermişiz diyor. 50'sine 50 dosyayı tamam demişiz. Bir dosya onaylanmamış. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kıyamet koparıyor. Her yerde bunu konuşuyor. Engelleniyoruz. Ve bizim grup başkanımız şunu söylüyor. Ya bu mu engellemek diyor ya.
Niye bunu yapıyorlar arkadaşlar? Yalan söylüyorlar. Toplumu ihmal etmek için yapıyorlar. Ve bu tarza il başkanları ne diyor bu tarza? Şizofren benzetmesi yapıyor. İstanbul İl Başkanı efendim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na şizofren benzetmesi yapıyor ve müteahhit kılıklı diyor. Müteahhit kılıklı, müteahhit tavırlı diyor. Ben burada bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu İstanbul İl Başkanı'nın Büyükşehir Belediye Başkanı'na dönük bu müteahhit efendim yaklaşımlı ifadesini de bütün müteahhitlerin sorgulaması lazım. Ne demek istiyorsun? Müteahhitlere hakaret mi ediyorsun? Müteahhit yaklaşımı ne demek? Müteahhit tavrı ne demek? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başkanına dönük bu benzetme arka planda çok anlam ifade ediyor. Öyleyse müteahhitler bunda sorgulamalılar. Yani kendi işlerinde kavgalılar, birbirlerini şizofren olmakla suçluyorlar. Öbür taraftan da ne yapıyor adam? Efendim bizi engelliyorlar diye feveran ediyor. Yani yalan söylüyor. Hasılı bunların işi gücü bu. Biz de arkadaşlar Sayın Cumhurbaşkanımız dün kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulundu. İşte sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesiyle ilgili şartları açıkladı. İnsanlarda bir büyük huzur hali ortaya yere çıktı elhamdülillah. Bu ÖTV ile ilgili yapılan düzenlemeden dolayı ikinci el araçlarda o piyasada bir büyük canlanma var. Ekonomide hep söylüyoruz ya, her geçen gün daha daha iyiye gidiyoruz. Daha iyi olacak inşallah. Biz bunları yapıyoruz. Onlar tam tersi hallerle uğraşıyorlar. Ve bu hallerle uğraştıkları için de milletten hep böyle kırmızı kart yiyorlar. Yiyecekler yine. Hep beraber göreceğiz inşallah. Arkadaşlar ben bugünlük bunlarla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım. Yoksa da hepinize teşekkür ediyorum. Minnettarlığımı sunuyorum.